Merhaba arkadaşlar. Şimdi en son hali işte böyle.
Neyin en son hali anneciğim?
Ağacın.
Evet, biz ağacımızı kurduk. Bakın son halini size gösteriyoruz. Çok güzel değil mi? Işıkları da var bakın. Yılbaşı ağacımızı da kurduk.
Ama kapanmasın anne bunlar.
Evet, çok tatlı.
Kapanmasın, kapanmasın.
Onlar öyle anneciğim, yavaş yavaş oluyorlar. Bebiş de burada Su. Anneciğim sen ne yapıyorsun aşkım? Su burada bir yaş bir aylık. Doruk da altı yaşında. Değil mi anneciğim? Noel Baba ne getirecek Doruk?
Ne?
Noel Baba ne getirecek anneciğim size?
Ee, ne?
Hı? Yılbaşında ne getirecek aşkım?
Yılbaşında ne getireceğim?
Evet. Ne istiyorsun Noel Baba'dan? Doruk?
Ne, ne, ne var sniper, başka ok.
Onlar mı istiyorsun? Çok değil mi ya? Sen ne yapıyorsun?
Ee,
Hadi yürü bakalım gel. Gel annem gel. Gel. Su da burada yürümeye başladı bakın.
bir tane de bir tane de kırmızı mavili bir tane saat istiyorum.
Aa, aferin sana.
Aramalı.
Aramalı mı?
Hı hı.
Nasıl bir arama?
Yani a, a, herkesi arayabiliyorum.
Kimi arayacaksın? Beni arayacak mısın? <laughs> Bakın oyuncaklarımıza. Şurada ne güzel oyuncaklarımız var.
Anne şunu şöyle yapayım da. Anne şu ağacı.
Bakın. Düşer ama anneciğim. Yılbaşı ağacımız çok güzel oldu. Ne istiyorsun anneciğim? Ne istiyorsun aşkım? Gel gel. Gel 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 gel. Aferin sana Su. Aferin anneciğim. Sen yürümeye mi başladın? Bunu mu istiyorsun sen? Dur bakayım dur. Hadi gel bakayım anne gel. Gel gel. Gel aşkım. Su. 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 Gel. Gel. Aferin kızıma. Gel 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 gel. Ay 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 ay. <laughs> Düştü Su kızım. Evet arkadaşlar, biz burada videomuzu sonlandırıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.